Mevlid Kandili, Hazreti Muhammed'in dünyaya teşrifi dolayısıyla Hicri takvime göre 3. ayın 12. günü idrak edilen Mevlid Kandili, İslam toplumlarında peygamber sevgisinin kültürel hayata yansıması olarak asırlardır kutlanıyor. Bu gece idrak edilecek olan Mevlid Kandili'nde tüm camilerde eller semaya açılıp dualar edilecek. Mevlid Kandili ile ilgili önemli mesajlar veren İl Müftüsü Bayram Şahin, aynı zamanda Camiler ve Din Görevlileri Haftası nedeniyle de önemli açıklamalarda bulundu.
Salıyı çarşambaya bağlayan gece Rebiülevvel ayının 12. gecesi ve Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimizin dünyayı teşrif etmelerinin sene-i devriyesi olacaktır. Bu vesileyle Mevlid Kandili ve onun devamı olan camiler ve din görevlileri haftası hepimize, hepinize hayırlı olsun. Bu vesileyle bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyetinde bir başlık belirliyor ve onu daha fazlasıyla işliyor. Bu yılki temamız Peygamberimiz, iman ve istikamet. Değerli kardeşlerim, iman ve istikametin yegane önderi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın iman konusundaki örnekliliği, davasından hiçbir şekilde vazgeçmeyen duruşu, sadakati ve imanı uğruna her şeyi göğüsleyen sebatı, sabrı ve onun ötesinde peygamberliğini ve ömrünü tamamlayana kadar istikametten, doğruluktan, davasından asla vazgeçmediğinin örnekliliğini, güzelliklerini bu hafta boyunca inşallah aktarmaya, nasihat etmeye çalışacağız. Bu vesileyle salıyı çarşambaya bağlayan yarınki gecemizde Mimar Sinan Camimizde Mevlid-i Şerif icra edilecek. Gecenin anlam ve önemi üzerinde değerlendirmeler, konuşmalar yapacağız, dualar yapacağız. Hepinizi bu vesileyle bu etkinliğimize, bu gecemize davet ediyoruz.